Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle REDBALL 4 oynayacağız. 73'ten devam ediyoruz hadi. Arkadaşlar 74. 74. Aa arkadaşlar 73'te yapmışız. 74'te kalmıştık, evet. Bak şimdi. Bak şimdi. Arkadaşlar dikkat edin. Arkadaşlar iyi düşün. Zıpla, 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 zıpla. Arkadaşlar çok hızlı geçtim. Patlangoç. Pis patlangoç. Ya değmez ya. Arkadaşlar bu yeri daha zor. Piu. Aşağı. İşte oldu. Puy. Arkadaşlar en gıcık olduğum bölüm. Arkadaşlar fren yaptım. Ya. Almak istiyorum, iki canım kaldı. Bak bekle. Şöyle yapalım. Yes! Oyun bug'ını buldum. Arkadaşlar oyun bug'ını buldum. Patlangoca geçelim. Eyvah. Evet. Patlangoç da. Değil mi? Ya hayır! Arkadaşlar oraya kadar dalmıştım. Orada öler misin ya? Yok artık. Arkadaşlar yok artık, Rainbow James diyeceğiz. Ya! Oyunun bug'ını buldum ben. Kiminle dövüş? Canlarım bitti. Evet arkadaşlar 74'ten devam ediyoruz ama o kadar zor ki. Anlatamam. Eyvah! Yes. Arkadaşlar. Hey! Harry! Harry! Hey! Hey! Hayır! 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 Arkadaşlar işte.
Üç canım kaldı. Arkadaşlar üç canım kaldı. Üç canım kaldı. Piyu aşağı indim artık. Patlangoç. Çıkayım bence. Hayır. İki tane kafama yedim valla. Piyu. Öldüm. Arkadaşlar bir tanesi için ölmeyeceğim. Ölmeden şu... Arkadaşlar bakın ölmeden buraya geçeceğim. Ölmeden. Ödüyorum, ölmeden geçmiş. Bir canım kaldı. İlk önce bekle. Ay, ay. Ay çünkü böyle. Şöyle. Ya yetiştiremedim. Bir canım gitti. Ya bir canım kaldı. Ya bir canım kaldı. Arkadaşlar bunu da bugünlük de benden kadar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.